وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Burçlar sahibi göğe yemin olsun. Ne demek yemin olsun? Baştaki vav yemin vavıdır, kasem vavı. Allah niye göğe yemin eder? Yemin eden kim? Allah. Yemin edilen ne? Burçlar sahibi gök. Peki Allah yarattığına niye yemin eder? Hiç merak etmediniz mi? Yemin eden büyük, yemin edilen küçük. Şahit olması için. Daha doğrusu şahit olduğunu söylemek için yemin eder. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Burçlar sahibi gök şahit olsun demektir bu. Burçlar sahibi gök şahit olsun. Şimdi bir şahit var. Gök. Bu gök kubbenin altında yapacaksınız, ne yapacaksınız? Hadi kaçın bakalım. Eğer Allah'ın hoşlanmadığı bir şey yapacaksan başka bir göğün altında yap demektir bu. Kendine bir gök bul. Allah'ın şahit olarak tutmadığı bir gök bul kendine. Bulamıyorsan yapma.